Hayat daima değişmekte ve dönüşmekteyken geleceğe dair tüm umut ve vizyonlarımız insanlığın gelişmesi ve kalkınması için sürdürülebilir, kapsayıcı çözümler gerektirmektedir. Elsewedy Endüstriyel Kalkınma Grubu olarak yatırım sermayemizi gelişmiş ve sürdürülebilir endüstriyel topluluklara yönlendirerek bunun gerçekleşmesine yardımcı olmaktayız. 80 yılı aşkın bir geçmişe sahip olan Elsewedy Endüstriyel Kalkınma, sürdürülebilir endüstriyel ekosistemler için güvenilir bir ortak ve lider bir bölgesel yatırımcıdır. 30 milyon metrekareyi aşan endüstriyel alanı geliştirmekte, bu da bizi bölgenin önde gelen endüstriyel yatırımcısı yapıyor. Dijital olarak etkinleştirilmiş altyapıya sahip stratejik konum portföyümüz, geniş bir yelpazede lojistik kolaylıklar, kamu hizmetleri, yönetim ve destek hizmetleri sunmaktadır. Asya, Afrika ve Avrupa'nın odak noktasında bulunan limanlara erişim imkanı sunan tam teşekküllü sanayi şehirlerimiz, benzersiz yatırım fırsatları yaratan çeşitli serbest ticaret anlaşmalarının ek avantajıyla işletmenizi 3.1 milyar tüketiciye bağlayacaktır. Mısır, Afrika ve Avrupa'daki 12 endüstriyel şehirden oluşan portföyümüz, yaratıcılığı yenilikçi endüstriyel ve lojistik çözümlerle harmanlıyor, etkili kıtalar arası ticarete olanak sağlıyor. Industria Aisher, tekstil, gıda, işleme ve ilaç gibi çeşitli endüstriyel üretim faaliyetlerine yönelik hizmet vermektedir. Elsewedy Logistic Provider, güvenilir, uygun maliyetli teslimat için tedarik zinciri gereksinimlerini destekleyen ve kolaylaştıran, daha fazla karlılığa olanak tanıyan bir lojistik fonksiyon. El Ula, Kahire ve İskenderiye'ye hizmet veren çok amaçlı bir sanayi parkı ve hayati bir iş merkezi. Industria October, New October şehrinde değiştirilmiş bir sanayi parkı. İskenderiye ve Sokhna limanlarına kolay demiryolu erişimi sağlayan October Kara Limanı'ndan 5 dakika uzaklıkta. October Dry Port, gemiler ve büyük kara ulaşım ağları arasında kargo akışını kolaylaştıran Mısır'ın birinci kara limanı. Bu kara limanı, Mısır'ın kuzey ve doğu bölgelerinde bulunan tüm derin limanlar için genişletilmiş bir geçit görevi görüyor. Industria Sadet, ilaç, kimya, mühendislik ve gıda işlemi gibi çeşitli üretim faaliyetleri sağlar.
Industrial Sokhna, Süveyş Kanalı Ekonomik Bölgesi'nin bir parçası, Sokhna Limanı'nı birinci sınıf bir ticaret merkezi haline getirecek. %100 mülkiyet teşvikleri sunacak ve yatırımcılara satın aldıkları arsa için mülkiyet ve tapu verecek. Sokhna 360, en yüksek sürdürülebilir kalkınma standartlarına göre inşa edilmiş tam entegre bir sanayi şehri. Şehir, iş, yaşam, eğitim ve eğlenceyi tek bir stratejik konumda birleştirerek endüstriyel mükemmelliğe yönelik ilerici bir yaklaşıma olanak tanır. Elsewedy Industrial City, kimyasallar, ilaç, beyaz eşya, yiyecek ve içecek, inşaat malzemeleri ve mühendislik endüstrileri gibi geniş bir üretim yelpazesine hitap ederek Tanzanya'nın endüstriyel vizyonunu desteklemektedir. Tamamen işlevsel bir lojistik bölgesi tarafından desteklenmektedir. EIC ayrıca çeşitli devlet teşviklerinden de yararlanmaktadır. Tüm bu avantajlara ek olarak dijital olarak etkinleştirilmiş altyapımız ve kesintisiz BT çözümlerimiz, nesnelerin internetiyle entegre günlük operasyonları kolaylaştırarak endüstriyel ortamı dönüştürecektir. Elsewedy Teknoloji Üniversitesi ve Elsewedy Teknik Akademisi'nden oluşan bir eğitim merkezi gibi stratejik kurumlar, endüstriyel ortamımızın gelecek vizyonunu oluşturacak en önemli oluşumudur. Bu akademik imkanlar uzmanlaşmış eğitim ve öğrenme merkezleriyle birleştiğinde, teknik açıdan yetkin mezunların zorlu ve çeşitli çalışma ortamlarının ihtiyaçlarını karşılamasını sağlayacaktır. Bu zorlu zamanlarda sürdürülebilir şekilde inşa edilmiş endüstriyel alanlarımız çevresel açıdan dengeli şehirler olup, ticari büyümeyi güvenli ve dinamik bir ekosistem içinde gerçekleşmeye yönlendiriyor. Elsewedy Endüstriyel Kalkınma, gerçek bir yatırım ortağı.